Üçgenimizin iç açıları seksen ve yetmiş derece olduğu için ikisinin toplamı yüz elli derece. Üçünü topladığımızda yüz seksen derece olacak. Dolayısıyla C açısı otuz derece. Açılarımız ne kadar büyükse karşısındaki kenarlar o kadar uzundur. Dolayısıyla en küçük açımız otuz ise en kısa kenarımız A B kenarıdır. Sonrasında yetmiş derece vardır. Bu da A C'nin karşısında. En sonda seksen derece. Yani en uzun kenarımız da B C'dir. A B küçük A C küçük B C ise cevabımız da A şıkkıdır. Yukarıdaki bilgilere göre hangisi yanlıştır? Şimdi burada arkadaşlar kırk derece ile altmış dereceyi toplarsanız ne olur? yüz derece. Dolayısıyla A B D üçgeninde yüz seksenden yüzü çıkardığımızda D açısı seksen derece. E burası seksen derece. Taramış olduğum üçgende iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verir. Dolayısıyla kırk artı kırk seksen yapar. Yani C açısı da kırk derece. A C'miz C D'den büyük müdür? A C ve C D dediği için A C D üçgenine bakıyoruz. Burada arkadaşlar A C'miz kırk artı kırk seksendir. Burası yüz derecedir. A C'mizin karşısında yüz derece var. C D'nin karşısında kırk var. yüz kırktan büyük olduğu için bu doğrudur. A C A D'den büyük müdür? Şimdi A C ve A D dediği için arkadaşlar yine biz taramış olduğumuz üçgene bakıyoruz. A C'nin karşısında bakın A C nerede? Burası karşısında yüz derece var. A D'nin karşısında kırk derece var. Dolayısıyla yüz kırktan büyük. Bu da gitti. B D ve A D dediği için sol taraftaki üçgene bakıyoruz. B D'nin karşısında altmış derece var. A D'nin karşısında kırk var. altmış kırktan büyüktür. Şimdi son olarak D'ye de bakalım. A B A C'den büyük müdür? A B A C'den büyüktür diyorsa biz burada A B C üçgeni yani en büyük üçgene bakıyoruz. Büyük üçgende A B'nin karşısında kırk var. A C'nin karşısında arkadaşlar A C uzunluğumuz burası. Karşısında kırk var. kırk kırktan büyüktür diyemeyiz. Çünkü bunlar birbirine eşittir. İkizkenar bir üçgendir. Cevabımız Denizli. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Burada arkadaşlar taramış olduğum üçgende altı sekiz on üçgeni olduğunu görüyorum. Bu üçgen üç dört beş üçgeninin iki katıdır. Yani üç dört beş dediğimiz neydi arkadaşlar? Bir dik üçgendi. Burada Pisagor'dan, özel üçgenlerden burası doksan derecedir diyebiliriz.
Şimdi B A C açısı ve A B C açısını karşılaştırın demiş. B A C açısı arkadaşlar burası alfa olsun, bu da teta olsun. Alfa A B C'den yani doksan dereceden küçük müdür? E, alfa ile teta'nın toplamı doksan derece olacağı için tabii ki alfamız doksandan küçük olmak zorunda. Bir kesinlikle doğru. A B C A D C'ye eşit midir? Şimdi burada A B C dediğimiz açı doksan derece. A D C'miz doksan mı? Şimdi A D C'miz doksan derece olmuş olsaydı on iki, altı, on olacaktı. Bu mümkün değildir. Peki neden mümkün değil? Burada bakın on ikinin karesi artı altının karesi onun karesine eşit olamaz. Dolayısıyla ikinci ifademiz hatalı. İkileri eliyoruz. A C D A D C'den küçük müdür? A C D'mize X diyelim. A D C'mize de Y diyelim. X'in karşısında on iki var. Y'nin karşısında yani A D C'nin karşısında on var. on iki ondan küçük değildir. Bu da yanlış. Cevabımız yalnız birdir. Bize burada A B'miz B C'den uzundur demiş. Yani A B'nin karşısında kim var? Beta var. B C'nin karşısında alfa var. Beta'mız alfadan büyük. Mesela beta alfadan büyük değil de eşit olsaydı alfa artı beta artı yetmiş dört iç açıları toplamından yüz seksen olurdu. İkisi birbirine eşitse beta yerine alfa yazabiliriz. Artı yetmiş dört eşittir yüz seksen. yetmiş dördü diğer tarafa atarsanız yüz altı kalır. Alfamız elli üç olurdu. Ancak bunlar birbirine eşit değil. Yani alfamız elli üç olamaz. Alfa en fazla elli iki dereceye kadar çıkabilir. Eşitlik durumunu kabul etmiyoruz. Cevabımız C şıkkı. Şimdi bize burada en uzun kenar hangisi bunu sormuş. Öncelikle iç açılarında bilmediğimiz açıları bulmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle A B C üçgeninde yüz ile otuz beşi toplarsak yüz otuz beş. yüz seksenden yüz otuz beşi çıkarırsanız C açısı kırk beş. Sonrasında yetmiş ile elli beşi toplarsak yüz yirmi beş. yüz seksenden çıkarırsak elli beş. Burası elli beş. elli dokuz ile altmış ikiyi toplarsanız yüz on, yüz yirmi bir. yüz seksenden yüz yirmi biri çıkarırsanız da elli dokuz derece. Şimdi biz burada en uzun kenarı arıyoruz. En soldan yine başlıyorum. En büyük açı yüz olduğu için şu an B C. Sonra ortadaki B C D üçgenine geliyorum. ellinin karşısındaki değil de yetmişin karşısındaki bu kenar D C kenarı daha uzun. Son olarak C D E üçgenine bakarsanız burada arkadaşlar elli dokuz dereceden daha büyük açı var mı? Bakın bunun karşısında elli dokuz var. Daha büyüğü varsa doğrusu odur arkadaşlar ve C E'miz burada en uzun kenardır. Cevabımız E şıkkı.
Sorumuzu çözebilmek için arkadaşlar bizim tam kare özdeşliğini bilmemiz gerekir. Yani x artı y'nin karesi x kare artı iki x y artı y kare. Kenarlar A B C ise eşitliklere göre açıları karşılaştırın demiş. Yani aslında A B C'yi karşılaştırıyoruz ve bunları açılara uyarlıyoruz. Şimdi burada A artı C'nin karesini alalım. Her iki tarafın karesini alırsanız A artı C'nin karesi üç artı iki kök ikinin karesidir. üçün karesi iki çarpı üç çarpı iki kök iki artı iki kök ikinin karesi. Buradan on yedi artı on iki kök iki gelir. Buraya direkt yazalım on yedi artı on iki kök iki. Sonrasında B artı C'nin karesini alacağım. Burada iki artı kök on üçün karesi. Uzatmayalım, benzer şekilde on yedi artı dört kök on üç. Buraya aynen on yedi artı dört kök on üçü yerleştiriyorum. Sonrasında A artı B'nin karesini alıyoruz. A artı B'nin karesinde de arkadaşlar on yedi artı iki kök otuz gelir. Şimdi öncelikle A artı C ve B artı C'yi karşılaştırdığımızda ikisinde de C'ler ortak. Birinde A var, diğerinde B var. İkisinde de on yediler ortak. Bakın hepsinde on yediler var. on yedileri görmeyebilirsiniz. Yani bunlar çünkü bir fark yaratmıyor. on iki kök iki, on ikiyi içeriye attığımızda yüz kırk dört olur. iki ile çarparsanız kök iki yüz seksen sekiz. dördü içeriye attığımızda on altı olur. on altı çarpı on üçten kök iki yüz sekiz olur. Gördüğümüz gibi iki yüz seksen sekiz daha büyük, iki yüz sekiz daha küçük, B A'dan küçük. Sonra burada B artı C ve B artı A'yı karşılaştıralım. B'ler ortak. Birinde C, diğerinde A var. Şimdi ikiyi içeriye atarsanız dört diye girer. dört çarpı otuzdan ne olur? yüz yirmi olur. Yani yüz yirmi iki yüz sekizden küçüktür. A değerimiz e, burada A ve C diyecektik. Bakın A değerimiz yüz yirmi, C değerimiz de iki yüz sekiz bulmuştuk az önce. Demek ki A değerimiz C değerimizden küçüktür diyoruz. Birleştirirsek B küçük, A küçük C'dir. E, B küçük olduğuna göre karşısındaki B açısının ölçüsü de A'nın karşısındaki büyük A açısının ölçüsünden küçüktür. Sonrasında benzer şekilde bu da C açısından küçüktür. B küçük A küçük C ile cevabımız C şıkkı çıkar.
Üçgenimizin yüksekliklerinden bir tanesi yirmi beş bölü iki yani on iki buçuk santimetre olduğuna göre çevresi hangisi olabilir demiş. Üçgenimiz A B C üçgeni, yüksekliğimiz de bu şekilde on iki virgül beş. Yükseklik dediğine göre bu açılar doksan derecedir. Buraya x, buna da y diyorum. Şimdi sol taraftaki üçgende en büyük açımız doksan derece olduğu için en uzun kenar x'tir. X on iki virgül beşten büyüktür. Benzer şekilde A C H üçgeninde de doksan en büyük olduğu için y'miz on iki virgül beşten büyüktür. Şimdi en uzun kenarı bilmiyoruz bu arada. B C kenarında z diyelim. Fark etmez. Şimdi arkadaşlar çevresini arıyorsak x artı y artı z'yi arıyoruz. Bunları taraf tarafa toplarsanız x ile y'nin toplamı yirmi beşten büyük. E, x artı y yirmi beşten büyükse çevremize burada z de eklendiğinde yirmi beşten yine büyük olacaktır. Dolayısıyla bunu sağlayan tek şık E şıkkıdır diyebiliriz. B açımız yetmiş derece verilmiş. A açısının karşısında A santimetre, burada B, burası da C santimetre olsun. V dediğimiz arkadaşlar kenar ortaydır. V A'mız V C'den büyükse, yani burada V A uzunluğumuz kenar ortaydır. A'ya ait olan kenar ortaydır. V C'miz de C'ye ait olan kenar ortay. Burada kenar ortay ne kadar büyükse karşısındaki kenar o kadar küçük olur. Yani ters bir durum var. A kenarı C kenarından küçüktür. Dolayısıyla karşısındaki A açısı C açısından küçüktür. Bu açılar birbirine eşit olsaydı, A açısı C'ye eşit olsaydı A B C üçgeninde iç açılarının ölçülerinin toplamı yüz seksen derece yazabiliriz. A artı C artı yetmiş eşittir yüz seksen derece olurdu. C yerine A yazarsanız burası A artı A'dan iki A olur. iki A eşittir yüz on gelecek. A eşittir elli beş. Ancak bunlar eşit değil. Dolayısıyla A'mız maksimum elli dört olur. Yani A küçük eşit elli dört diyebiliriz. A elli dört olursa da arkadaşlar B'miz ne olur? elli dört artı yetmiş artı C dersek buradan C açısı en az elli altı olur. Dolayısıyla A maksimum elli dört olabileceği gibi C de minimum elli altı olur. Şimdi buna göre C açısı bakın elli dört olabilir demiş. Hayır, C'miz en az elli altı olacak. biri eledik.
Sonrasında A küçük C küçük B'dir demiş. Yani en uzun kenar B olmak zorunda mı? Burada arkadaşlar B'nin karşısında yetmiş var. C açısı elli altıdan büyük. Mesela diyelim ki C açısı seksen derece oldu. Burası yetmiş, seksen, burası da o zaman otuz olur. Bu durumda C B A'yı yerleştirirseniz en küçüğümüz otuz derece ile A'dır. Sonrasında B gelir, sonrasında da C olur. Bakın burada ikincisi kesin olmak zorunda değil. Son olarak arkadaşlar kenar ortaylarla e, buradaki yükseklikler yine benzer şekildedir. A C'den küçükse ya da C A'dan büyükse burada H C H A'dan küçüktür. Kenar büyüdükçe o kenara indirilen dikme küçülecektir. Dolayısıyla üçüncü ifademiz daima doğrudur. Cevabımız da C şıkkıdır. Yukarıdaki üçgene göre aşağıdaki açılardan en büyük açı hangisidir demiş. Şimdi burada öncelikle A B C üçgenimize bakalım. A B C üçgenimizde kenarlarımız sekiz santimetreye sekiz santimetre. Mesela buraya alfa derece diyelim. Buraya beta dersek ikizkenar bir üçgen olduğu için burası alfa artı beta. Büyük üçgende arkadaşlar alfa artı beta dediğimiz A açısı doksan derece olmuş olsaydı üçgenimiz altı, sekiz, on üçgen olurdu. Ancak bakın kenarlarımız altı, sekiz ancak B C uzunluğumuz on değil. Demek ki A açısı doksan dereceden küçüktür. Alfa artı beta küçüktür doksan derece diyebiliriz. Şimdi diğer açıları bilmiyoruz. Buraya teta diyelim. Alfa artı betamız doksan dereceden küçüktür. Dolayısıyla alfamız doksandan küçük. Beta açısı da doksandan küçük. Şimdi alfa ve beta için bu şekilde söyledik. Burada iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verir. Yani burası iki beta artı alfa diyebiliriz. Burada arkadaşlar iki beta artı alfa açısı geniş açı. Yani iki beta artı alfamız doksan dereceden büyük. Yine A B D üçgeninde iki iç açının toplamı diğer dış açıyı verir. Buradan da alfa artı teta dediğimiz açımız yani dar bir açı olduğu için doksandan küçüktür. Alfa doksandan küçük, teta ile toplayınca doksandan küçük. Teta'mız da yine doksan dereceden küçük bir açıdır. Şimdi A B D üçgenine bakalım. A B D üçgenindeki A B D açısı yani teta dediğimiz açı doksan dereceden küçük.
A D C üçgenindeki alfa artı teta dediğimiz değer de yine doksandan küçüktü. B A C açısı yani alfa artı beta değerimiz doksan dereceden küçüktür dedik. Sonrasında D'ye geçelim. D'de arkadaşlar A C B açısı. A C B açısı alfa artı beta. Yani alfa artı betamız da az önce söylediğimiz gibi doksandan küçük. Ancak A D B açısına bakarsanız burası iki beta artı alfadır. Dolayısıyla doksan dereceden büyük geniş bir açı. Diğerleri dar açıydı. Dolayısıyla en büyüğü A D B açısı. Cevabımız da E şıkkı. İki tane onar santimetrelik cetvelimiz var. Birincisi bakın arkadaşlar üçün üzerinde duruyor. üç ile on arasındaki değer, yani B noktası ile A noktasındaki arasındaki değer yedi birimdir. Sonrasında B ile C arası, bakın burası iki noktası olduğu için on eksi ikiden sekiz birimdir. Burada bize A ile C arasındaki mesafe hangisi olamaz demiş. Yani burada üçgenimizin bir kenarı yedi, diğer kenarı sekiz ise x hangi değerler arasındadır? Bunu nasıl buluyoruz? Toplamları ile farkı arasında bir değerdir. Yani x'imiz bir ile on beş arasındadır. Tabii ki on altı değerini alamaz. Cevabımız E şıkkı. Açı ölçerimizde bakın bu A açısını nasıl buluruz? Burası otuz derece, burası da yüz derece olduğu için aradaki fark yüz eksi otuzdan yetmiş derece. Sonrasında burada yirmi demiş. yetmiş eksi yirmiden B açısı da elli derece. Şimdi üçgenimizi çizdiğimiz zaman bu A B C üçgeni olacak. A açısı yetmiş, B açısı elli derece. Topladığımızda yetmiş artı elliden yüz yirmi derece. E, yüz seksen dereceden yüz yirmi dereceyi çıkarırsak C dediğimiz açı da altmış derece. Yani elli altmıştan, altmış da yetmişten küçük. Dolayısıyla burada ellinin karşısında B var, altmışın karşısında C var, yetmişin karşısında da A var. B küçük, C küçük A'dır. Cevabımız C şıkkı.